Merhaba arkadaşlar, ben Arman Burç ve burada birlikte yeni bir video olarak e, Clash Royale'de üç üç beraberlik deneyeceğiz.
Herkese merhabalar.
E, e,
Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. üç beraberlik yapacağız arkadaşımla.
evet, şu anda o da Barış da video çekiyor. Onun da kanalına onun videosunu bulabilirsiniz ve onun gözünden de izleyebilirsiniz.
Hadi sen de yap.
Şimdi ben bir desteği hemen boşaltayım. Tabii ikimizin de destesi aynı olmak zorunda değil. Ama sonuçta üçe üç beraberlik deneyeceğimiz için büyü olması önemli. Tabii bu benim gerçek hesabım değil. Gerçek hesaplarımı göstereceğim. Şimdi gerçek hesaplarım. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Şu anda oldum. Ve dördüncüsü. Ve bu da dördüncüsü. Yani çok fazla da.
Arkadaşlar kanalımıza katılabilirsiniz.
Aynı zamanda şurada hemen bir altıncı ayında da bir easter egg göstereyim.
Adı dostlar.
Şurada gördüğünüz gibi tomruk var. Gördüğünüz gibi şöyle gördüğünüz gibi orada tomruk görüyorsunuz. Yani çok rahat belli oluyor orada tomruğun olduğu. Bunu da söyledim hemen arada.
Arkadaşlar söyle, söyleyeceğim şeyi söyleyeyim. Kanalımıza katılabilirsiniz. E, adı dostlar. dört yüz kupa üstü kişiler katılabilir.
Ve aynı zamanda burada klan kodunu hemen videoya bakıp hemen yazıp yazıp gelebilirsiniz. Klanımız her gün daha da güçleniyor aynı zamanda. Hemen ben de göstereyim kodu. Gördüğünüz gibi kodumuz bu.
Evet.
Yalnızca davetle alıyoruz maalesef. Çünkü çok düşük şey, kişiler gelebiliyor. Tabii bu da benim bir tane daha e, hesabım. Ama bunu ben hesabım olarak saymıyorum çünkü hiç kullanmıyorum. Onun için de bu da kuzenimin hesabı. Onu da ben geliştirdim. Yani Clash Royale'de bayağı tecrübeliyiz.
Hazır mısın?
Bir dakika. Roket alayım. Tamam şuradan. Bir de okları alayım. Tamam. Zehri yükseltme gerekiyor çünkü sonuçta. Tamam gel. Gel. Tamam. üçe üç beraberlik yapmak gerçekten zor. Çünkü onu engelleyen bir mekanizma var oyunda ama onu kırmayı başarırsak oluyor.
Biz iki kere yaptık.
Evet, iki kere yaptık. Birisinde öylesine bir kere deneyelim dedik. Ondan sonra oldu. Yalnız direkt orta kuleye dalma. İlk yan kuleleri alalım.
Tamam. İyi vurdum. İki alınca onlara hemen ok at.
Okun yok. Alev topu var. Onu alırım.
Evet, topunu hazır tutarsın. Onlar bir kuleyi alınca.
sekiz level. sekiz level atacak yalnız alev topu. Alamayacak ama onlar. Dur bekle, ben de ben de şu kuleyi de alıyorum.
Bir şey olmaz. Oo Barış.
<laughs>
otuz iki kişi geliyor. Vaa! Egalite legalite çikolata.
Orta kuleyi de vursunlar.
Hayır, izin vermeyeceğim.
Canını azaltacaklar. Baksana biraz on level.
<laughs> Wee! Barış. Ha, o yan kuleme gelmiş. Dın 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 dın. Goblin çetesi. Yıldırım mıydı o, çarpma mıydı?
Yıldırımdı. Çarpmayı daha yeni kullandım.
Evet, tamam.
Bekle, iskelet orta atacağım. Ya. Benim aynam var.
İskeletors.
Benim aynam var. beş level iskelet ordusu çıkar. Çaktırma.
Tam çıkart onları.
Sakın ok falan atma bak.
Atmayacağım. Zaten amacım troll değil şu an.
Yapacak ya. Onlar on level iskelet.
Ve hala kuleyi alamıyorlar. Yavaş yavaş öldüreceğim. Tadını çıkart.
<laughs> Orayı bir alev topu halleder herhalde.
Vay! Allah! İyice azaltmalı.
İskelet ordusu atacağım oraya.
Tamam.
Oo.
Ok at.
Atıyorum.
Tamam. yedi yüz on üç.
İskelet ordusu ben de atıyorum.
At. Okum var hazır.
Seninki hazır herhalde. Evet, seninki hazır. Bir tane daha atayım mı? Onlar ölünce atacağım.
At onlar.
Onlar ölünce atacağım.
Hemen at.
Atıyorum.
Atmasaydın neyse dur.
Ya oğlum. Ne yaptın?
Zehir. Vay.
Ha aynen.
<clears throat>
Şimdi ben roketimin gelmesini bekleyeceğim.
Öldürür mü? iki yüz. Oha. Yıldırıma dondurma efekti gelmiş. Yani yıldırım artık çarpma gibi şey yapabiliyor.
Yapıyor.
Eskiden yapmıyordu.
Tomruk gibi bir de. Oğlum oraya yıldırım attım, işlemedi.
Bende de. Ha tabii yıldırım şey büyü ya. Barış. Kar yağıyor. Tamam.
Şeyler akıyor hadi.
Roket var mı?
Var.
Tamam.
Dur bekle.
üç.
Dur.
Tamam. Barış hazır mısın?
Hazırım.
Bırak, bırakıyorum, bırakıyorum ben. Sen bırakıyor musun?
Evet.
Attım. Sen de attın.
Hadi bismillah.
Bakalım olacak mı? Bence olmayacak.
Oluyor gibi.
Aa! Evet.
Oldu.
Tek seferde yaptık arkadaşlar.
Tamam. Şimdi başka bir challenge yapalım.
Bana hiç olmayacak gibi geldi.
Bana da challenge yapalım hadi.
Hemen altıncı dakikada kısaca bir şekilde aldık. Tamam, şimdi normal bir maç yapalım.
Challenge yapalım.
Normal bir maç yapalım.
Aynen. Çağırmayı mı yükselsin?
Tamam gel.